Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDaay'de Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım efendim. Uzun bir ara vermiştim. Bu ara yeni item açıldı. Ben de yeni şapkamı almış oldum. Ee, şimdi son, son şeyde kalmıştık. Bayağı bir süre geçti bu ara. Ben bayağı bir süredir oynamıyorum. En son bu yan görevlerden ufak ufak yan görevler yaptığımız bir şeyle
Oi, can you help me?
Hello.
devam edecektik.
Were you calling me?
Sevgili beni çağırmışsın sevgili Arthur.
I was, yes.
Nedir isteğin diyerek oyunumuza giriyoruz efendim.
Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise.
Benim küçük bir maceraya var mısın diyor. Hazine avına, hazine haritası buldum diyor.
Slight respite from battling the odd troll, I should think.
Oradan gideceğiz. Trollerin olduğu bir yermiş. Onlar savaşmamız gerekiyormuş.
Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puffskein. I found two maps lying about, both leading to locations around Hogwarts.
Okey. İki tane harita bulmuş.
Care to have a look at one?
Hogwarts'ın içinde bazı lokasyonlar varmış. Oraları gösteriyormuş. Benimle birlikte gelmeye var mısın? Tabii ki.
Following a Hogwarts treasure map.
Çünkü neden yapmayalım?
Count me in.
Wonderful! Hogwarts fascinates me.
Bu arada bunu daha önce söylemiştim.
You can keep whatever treasure lies at the end of your map.
Hogwarts'ı keşfetmek çok keyifli olacak diyor. Heyecanlı olacak diyor.
I'll be satisfied just knowing where it leads.
Hazine haritası bende. Bu mücadeleye benimle birlikte gireceksin falan diyor. Okey. Hadi bakalım.
Very well. I shall take a look if I can find the time.
Şu haritaya bir bakalım bakalım neymiş.
Fair enough. Meet me back here if you find anything.
Hı. Bir iske. Bunu görmüştük, hatırlıyorum. Ee, okey, okey, okey. Tamam. Bu böyle elimizde dursun. Oraya varırsak, gidersek bu hazine muhabbetine gideriz. Şimdi haritadaki Arthur'un haritasındaki landmark'ı bul diyor. Burası mıymış orası? Bir bakalım. Burası değil herhalde. Neresi acaba ya? Bence üst katta falan bir yer burası değil galiba. Şurası mı acaba? Dur bakayım. Üst katta bir yer olabilir mi acaba? Buradan girilen bir yer olamaz. Ya boş ver onu ya. Ben şey yapayım. Ana görevleri görevlere gidelim. Boş ver onu. Bu yan görev olarak kalsın ama biz ana questlerden devam edelim. Önce şunu yapalım. Sebastian görevimiz varmış efendim, onu yapalım. Ha şimdi şey söyleyecektim, onu söylemeden geçmek istemiyorum. Abi Hogwarts'ta bu gezintiler, daha önce de söylemiştim sanırım ama bir daha söylemek istiyorum. Bu gezmeler, etrafı görme, e, bu dünyanın bir parçası olma, arkada çalan hafif müzik, Hogwarts'ın içindeki öğrencileri izleme, çeşitli küçük animasyon izleme çok keyifli, çok zevk alıyorum. Onun için bu oyunu aldığıma çok memnunum. İyi ki almışım. Özellikle şu ışıklandırma falan oldukça güzel gözüküyor. Bu oyunun bir parçası olmak, bu oyunu oynuyor olmak benim için oldukça keyifli oldu. Bazı oyunlar böyle biraz zorlanıyorum oynarken, sıkılıyorum, bayıyor beni. Ama bazı oyunlarda hani içinde olmak, onun oyunun bir parçası olmak bana keyif veriyor. Yani amaç burada görevleri bitirmekten ziyade bu dünyanın bir parçası olmak, buralarda gezmek, etrafta bakın.
Süpürgelerine binmiş çocukları görmek. Bu ara bu oyunun daha uzun bir serisi olacak diye konuşuluyor. Daha fazla eklentiler olacaktır. Daha iyi N P C'ler, daha iyi e, senaryo ve görev olacak. Sonuçta adamlar artık birçok şey yapmışlar. Öz, sarayı yapmışlar, şey yapmışlar. Buradan o uçan şey neredeydi? Nereye gitti o? Az önce uçan bir şey var. Nereye gitti lan o? Aa. Burada gördüm eminim. Yanlış mı gördüm? Uçan bir şey vardı burada. Konuşurken bir anda kayboldu. Dur bakalım, burada bekleyelim. O döner gelir. Şu merdiven ne kadar güzel gözüküyor ya. Bakar mısın? Ha bu ara şeyi de söyleyeceğim. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Bu Crown dizisi var. Büyük ihtimal izlemişsinizdir. Yani Hogwarts dünyasından keyif alıyorsanız Crown dizisini izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü e, bu Harry Potter dünyasındaki şeyleri anlatıyor aslında. Bu mimariyi ve İngiliz mimarisini, İngilizlerin kültürel e, ögeyle ilgili birçok şey ver, bize sunuyor. Bu ara Crown'la ilgili de bir video çektim. Henüz yayınlandı mı yayınlanmadı mı emin değilim. Ne zaman yayınlayacağımı bilmiyorum. O dizi şey, o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Oldukça ilginç bir dizi. İngiliz kraliyet ailesini anlatıyor. Elizabeth'in hayatını anlatıyor. Fırsatınız olduğu vakit lütfen izleyin diyorum efendim. Hızlı seyahat yapıyorum çünkü çok uzaktaymış gitmemiz gereken görev. Bu çocuğun kız kardeşiyle ilgili bir problem vardı. Onu çözmeye gidiyoruz şimdi. Bir bakalım başına neler gelmiş. Biz de bir şeyler yapabilecek miyiz? Yardımcı olabilecek miyiz efendim? Onu göreceğiz. Abi çok tatlı. Yıllar önce bana keşke yıllar önce bu oyunu oynama fırsatı verselermiş. Ne oldu be? Bu süpürge uçurma olayı pek beceremedim. Ne yazık ki. Burada biri var. Dur bakayım. Dur dur. Dur. Burada biri var. Nasıl iniyorduk? Q ile mi? İnmek istiyorum. Lan inmek istiyorum. Ha B ile iniyorduk. B ile. Şimdi hatırladım. Bir süre oynamayınca insan unutuyor. Lan dur dur. God. Şuraya bir inebilsem. Hı. Şu adamı bir indirek. Selamünaleyküm.
Oh!
Aa öldü lan direkt. Ya yok ölmemiş.
Don't do that!
Ölsene kardeş. Heh. Birini daha indirdik. Bunlar bizim bu challenge'larımızı tamamlamamızı sağlayacak. Onun için önemli. Evet şimdi geri gidebiliriz. Aslında çok da bir şey yapmadı bize ama. Yani bir artısı olmadı ama neyse. Şu iyice en yukarı çıkabiliyor muyuz? Çok yükselebiliyor muyuz acaba? Bir bakalım.
Evet, daha yükselemiyoruz. Demek ki belli bir sınırı var uçmanın. Şurada bir şey var. Dur bakalım. Burada bir dükkan var. Ha, biz buraya gelmiştik galiba. Değil mi? Biz burada bir görev gibi bir şey yapmıştık galiba. Evet, yaptık gibi. Bu arada bu çadırlar falan Harry Potter'ın dördüncü filmden sonra başlayan o konseptin bir parçası gibi. Yani şey konseptinin. He, yükselti arttıkça e, şöyle yapmışlar bence. Bu uçmayla ilgili şu an fark ettim. Şimdi bir zemin düşünün. Zeminin atıyorum mesela yirmi metre yukarısına çıkabilir demişler. Zemin şartları, yani topografya değiştikçe bizim de uçabileceğimiz alan yüksekliği değişiyor. Yani aslında yükseklik değişmiyor. Her zaman zeminin yirmi metre üzerinde uçuyoruz. Bak şimdi yukarı çıkmaya çalışıyorum. Çok az çıkabildim. Bu çıkabildiğim mesafede ne kadar biliyor musunuz aslında? Bu arada aşağı bakma diye bir şey yok. İlginç. Şu dağın aşağısındayken yukarı çıktık diye beş metre çıktık. Süpürgemiz de beş metre yukarı çıkabiliyor. Bu arada ne tatlı bir cadı olduk değil mi? Biraz böyle şey bir havamız var. Maskülen bir havamız var. Erkeksi bir tavrımız da var bizim biraz. Öyle bir karakter oldu. Hani öyle olması için bir şey, ekstra bir şey yapmadım ama öyle oldu. Yani bana öyle hissettiriyor. Öyle demek daha doğru olur. Keşke şu poposu yanan süpürgelerden alsaymışım ya. Bunun da arkasında böyle halkalar çıkıyor ama. Aa, şunları patlatabiliriz. Bu challenge değil miydi? Bunu yaparsak belki süpürgemize ekstra bir şeyler alırız. Dur bakalım şunu bir yapalım. Madem buraya geldik, böyle bir şansımız var. Burada düello modu varmış.
Up for a bit of dying, are we?
Ne oluyor be? Dur bakayım.
An intruder!
Hadi. Hala uçurmayı öğrenemedim. Dedim ya çok iyi uçuramıyorum. Hop. Lan. <laughs> Ya. Çok sinirim bozuluyor böyle olunca. Hop tamam. Sonuncusu şu galiba. Onu da patlatırsak bitirmiş oluyoruz. Yo, aşağıda da var. Çok güzel. Şu iki tane daha balon patlatsak bu görev yapılmış olacak galiba. Değil mi? Bakar mısın? Bayağı balon var burada. Hı, burada kelebek de varmış. O kelebekleri toplayıp kıza veriyorduk değil mi? Dur bir dakika şöyle biraz sen. Lan! Abi çok yeteneksizim. Koordinasyon sağlayamıyorum. Şöyle. Heh. Dur yavaşla. Hızlan. Yaşlı dede böyle oynar işte. Yaşlandık be kardeş.
Güzel. Bir tane daha şey bitirdik. Bundan bir tane daha bitirsek bayağı bir experience kazanacağız. Şurası ne acaba?
I won't rest.
Hmm, kale.
You're dead.
Bakar mısın kaleye?
Such arrogance.
Aa bak burada cüceler var. <laughs> Cüceler, cüceler.
Revelio.
Bizi bu kale kesin getirecek. Ben size söyleyeyim. Onun için kaleye inmeden önce şöyle bir bakın şuradaki şeyi alabiliriz. Şurada bir şey var. Ne çıktı? Para. Okey. İnip savaşsak mı acaba?
Glacius. Expelliarmus.
Was that your best?
Aa, birini öldürdük.
Arrogant child! Miss me.
Confringo.
No! I will make you. It truly.
Confringo. Protego. Confringo.
Why drag this out longer than necessary? I won't rest until you're dead.
Yeah baby. <laughs> Adamı böyle deşerler aslanım.
Protego.
Dur.
Revelio.
Alayım efendim onu. Lan. Aa, alamıyoruz. Neden? Slotumuz mu dolu? Ne demek o ya? Aga be. Evet dolmuş. Ne yapacağız? Bunları satmamız, satmamız lazım. Hemen bir dükkan bulalım. Harita. Dükkan, dükkan. Şu dükkan mıydı? Evet burası dükkan. Şu dükkana gidelim abi. Bir dakika buraya geri geleceğiz ama. Bir şey, bir şey daha bakmam lazım haritada. Önce şunu bak. Önce şuraya gideceğiz. Heh. Burayı yakalım. Burayı çalıştırır hale getirelim. Ondan sonra gidelim. Ha, buradan gidilmiyor değil mi?
Perhaps not the best place to be caught alone.
Hop. İngilizler bu oyunu çok sevmiş arkadaşlar. Çok almışlar bu oyunu. FIFA'dan sonra aldıkları en çok aldıkları oyunmuş bu.
Confringo.
Tamam, onu hallettik. Bu neymiş ya? Ha, bunu atabiliyoruz. Okey, atmayalım onu. Şimdi gitmemiz gereken dükkana gidelim. Buradan dükkana gitmemiz lazım. Şunlar dükkandı değil mi? Şöyle bir şey yaparız. Şimdi buraya geldik. Burayı açtık. Biz buradan devam edeceğiz. Ama ondan önce bir dükkan bulmamız lazım. Şurada bir yerde dükkan vardı. Burada mıydı? Yok, burada değildi. Bir dakika düşünelim düşünelim. Nerede dükkan vardı ya? Burada dükkan vardı. Buraya gelmek istemiyorum. Burada mı vardı dükkan? Roguesmate. Tamam, burada dükkan olur. Dur önce buraya bir gidelim. Dur be. Niye gidemiyoruz? Aa, hızlı seyahat yok. Neden? He, düşmanlar var o yüzden.
Someone thinks they can out.
He, şimdi bitti galiba. Başka var mı? Ya biz gidelim ya.
There's a grapple on you are.
Şu neymiş? Onu da alayım. Ray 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 ray. Heh, bak şurada hızlı seyahat imkanımız var. Buraya bir inelim. Oo, dükkan varmış burada. Tamam, gitmemize gerek kalmadı. Şurada bir hızlı seyahat yapalım.
Now you should be able to travel to and from Feldcroft in a
Tamam. Şu dükkana da gidelim, malzemelerimizi satalım. Önce üzerimize giyeceğimiz şeyleri giyinelim. Tamam mı? Onlar da şuraya geliriz kardeşim. Şimdi bunu açamıyoruz zaten. Şu bayağı yükseltiyor. Bu. Aa, bunu satalım. bir puan yükseltiyor. Elimizde tutmamızın gerek yok. Bir de bak bu doksan, bu yüz, yüz elli. Demek ki elimizdeki daha iyi. Şimdi buraya gelelim. Bu da kırk bir. Bu da kırk bir. Ben bunu daha çok sevdim. Sade şer daha çok hoşuma gidiyor. Şapkaya bakalım. Bunu kullanamıyoruz zaten. Bu da kırk bir, bu da kırk bir. Bu iki yüz, bu altmış. Bu daha mı özel bir şey acaba? Bu Legendary. Ama bu da on dokuz level. Ama bu daha ü-, şey, upgrade yapılabilen bir şapkaymış. Onun için bu kalacak üzerimizde. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Yok edemiyoruz da. Bunu da giyemiyoruz. Bu kırk iki, bu kırk dört. Ah be abi, level'ımız yetmiyor. Bu kıyafet okey. Aa bak bu da daha yükseltti, yükseltti. Tamam. Evet.
Bir dakika, bu otuz dokuz, bu otuz yedi. Hmm, bu daha iyiymiş, tamam. Şimdi birazcık daha le-, şeylerimizi yükseltmiş olduk. Diğerlerini satalım abi. Elimize kalmasın. Selamünaleyküm kardeş.
Hello, nice to meet you.
Merhaba. Nasılsın?
Welcome.
Uzatmıyorum. Nelerim var?
What do you have for sale?
Hızlıca satalım.
What are we in the market for today?
He, bu zımbırtıları satıyor. Aa bak bunlar lazımdı bana, dur. Şundan bir tane alayım. Şundan da bir tane alayım.
Now, if you like what you bought, be sure to come in and see me again.
Bundan da bir tane alayım. Bundan da alayım. Paramız çok. Şimdi bunları pat pat satalım abi.
A pleasure doing business with you.
Patır patır para basıyoruz kankacım. Şu ikisini henüz giyemiyoruz. Şunu satacağım. Çünkü çok aman aman bir özelliği yok. Ama şunun biraz şekli hoşuma gitti. Drakonik bir şeymiş. Neymiş işte neyse. Ee, de, giymek istiyorum. Üzerine nasıl duracağını görmek istiyorum pelerini.
Have I mentioned you're welcome to stop by any time?
Tamam, bir koleksiyonumuz açılmış oldu. Güzel. Şu görevimizi yapalım. Buraya gelmişken. Efendim bu görevi bir sonraki videoda yapalım. on beş dakikalık bir videomuz oldu. Ben on beş dakikalık seriler halinde çekiyorum. Onun için burada da bitireceğim efendim videomu. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın.